Bu fakir bu görevde olduğu sürece o teröristi alamaz. Geri al. Geri al. Türk sorunu da bu milletin bir parçasının değil, hepsinin sorunudur. Geri al. Geri al. Kardeşim ne Kürt sorunu ya? Artık böyle bir şey yok. Onlar karşıtlarıyla görüşüyor. Ben Trump geldiği zaman konuştum. Geri al. Geri al. devlet yok, iktidar yok diyorlarsa da bunların gören gözü kör. Geri al, geri al. İlk birkaç gün arzu ettiğimiz etkinlikte çalışma yürütemedik. Bunun için sizden helallik istiyorum. Siyasi hayatımda ne aldanan oldum ne aldatan oldum. Geri al, geri al. Aldatıldık. Ama MHP'nin genel başkanı çıkmış, olsanız milliyetçi. Ama söylediklerine bakıyorsunuz. Esed'in milliyetçisi. Pensilvanya'nın milliyetçisi. Kandil'in milliyetçisi. Gel al. Geri al. Son yüzyıldır. Bakıyorsunuz Bay Kemal PKK terör örgütünün parlamentodaki uzantılarıyla el ele kol kola dolaşıyor mu? Gel al. Geri al.